Merhaba dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte neden herkes iPhone 11 alıyor ve fiyatı bu kadar uygunken iPhone 11'i almak mantıklı mı? Gelin bunlar hakkında konuşalım. Şimdi öncelikle iPhone 11'in fiyatına baktığımız zaman 15.000 TL bantlarında dolaşıyor. 15.000 TL demek şu zaman için çok çok güzel bir değer. Yani iPhone 11'in fiyatı asgari ücret ilk arttığı zamanlar 18.000 TL bantlarına kadar çıkmıştı 64 GB'lık modeli için. Şu an 64 GB'lık modeli 15.000 TL. Her neyse, şimdi gelin iPhone 11'in özelliklerinden, dezavantajlarından, avantajlarından sizlere bahsedeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. iPhone 11 iOS 17 güncellemesini alacak. iPhone X modellerinden başlayıp iPhone'un son modellerine kadar bütün telefonlar güncellemeyi alıyor. Ve iPhone 8 maalesef ki burada güncellemeyi almıyor. Şimdi güncellemeyi alması güzel bir şey. iPhone X'ten sonra iOS 18 güncellemesini bu telefon alacaktır. Fakat büyük ihtimalle iOS 19 güncellemesini almayacaktır. Belki alır ama iOS 27 almaz. Yani telefonumuzun kafadan 3-4 sene yine bir ömrü var. 3-4 senelik kullanımı size bu telefon sunabilir. Şimdi ekran kısmından başlamak gerekirse, ekran kısmında 6.1 inçlik IPS LCD 720p ve 60 Hz'lik bir ekranla karşımıza çıkıyor. Ayrıca True Tone, DCI-P3 renk uzayı ve Liquid ekran teknolojisiyle birlikte karşımıza çıkarken ekranımız çok çok kaliteli değil. Yani geçişlerini vesaire hissettirirken arada sırada kasma yapmıyor. Yani rahatça geçişleri yaptırabiliyor ama 120 Hz olsaydı biraz daha akıcı olabilirdi. Bunun dışında ekran kalitesi olarak bana göre yani çok çok kötü de değil, çok çok iyi de değil. Mesela yakından şu şekil baktığım zaman gidip de pikselleri sayma muhabbeti kesinlikle yalan. Kalite olarak da çok çok kaliteli bir şey açtığınız zaman o kaliteyi size tamamıyla bu telefon yaşatamıyor. Ve 625 nitlik parlaklık güneş altında kesinlikle yetmiyor. Yani şu an evet bu gibi yerlerde parlaklığı her türlü sizi idare edecektir ama çok çok güneşli havalarda ekranın parlaklığını ne kadar açarsanız açın bu telefonun ekranı kesinlikle size yetmeyecektir. Kısacası ekran kısmında yani ortalama düzey bir ekranla birlikte geldiğini söyleyebilirim. Kendi fiyat segmentine göre kesinlikle bu ekranı hak etmiyor. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman hemen size istatistikleri söyleyeyim. Ortalama ekran açık süresi 6 saati buluyor. Burada tabii ki de %15'i Mobile Legends'da, Instagram %30'u, YouTube'da %44'ünü oluşturuyor. WhatsApp vesaire de Clash Royale gibi oyunlarda yan tarafında bulunuyor. Yani genel olarak baktığınız zaman oyun oynanarak 6 saatlik bir ekran süresini bu telefon bize sunabiliyor. Bunun yanında 3110 mAh'lik bataryasını 20 Watt'la birlikte şarj edebilirken ayrıca kablosuz şarj desteği de bulunuyor ve %50 30 dakika içerisinde tamamıyla %50 olacak şekilde şarj edebiliyor. Yani bana göre telefonun bataryası başarılı mı? Bence başarılı. Sizi ilk başlarda idare edecektir ama batarya sağlığı düştükçe yavaştan yavaştan sizi götürmemeye başlayacaktır. O yüzden dolayı şarj ederken şarj etme kurallarına ve adaptörlü USB kablonun orijinal olmasına çok çok dikkat edin. Bunlar orijinal olmazsa pil sağlığı hızlıca düşer. Pil sağlığına da bakayım.
Pil sağlığı şu an hala %100. Telefonu alalı 2,5 ay falan oldu kardeşim herhalde. 2,5 aydan beri hala %1 bile düşmemiş. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman arka tarafta iki tane kamera sensörü bulunuyor. Şu an bulamadım ha. Buralarda iki tane kamera sensörü bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana kamera, bir tanesi ise geniş açı kamerası. Ana kameramız 12 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörü ile birlikte geliyor. OIS desteği ayrıca bünyesinde bulunurken gündüzleri gerçekten çok çok başarılı. Geceye geldiğimiz zaman çok başarılı değil ama yine bizi kesinlikle idare edebiliyor. Yani benim hoşuma iPhone 11'in kamerası geceleri de yine gidiyor. Güzel fotoğraflarda, ışıklı ortamlarda çekebiliyor. Videolar konusunda ise gündüzleri yine başarılı. Gece geldiğimiz zaman ışıksız ortamsa fazla başarılı maalesef ki olmuyor. İkinci kamera kısmında ise yine 12 megapiksel değerinde fakat f2.2 diyafram açıklığına sahip bir geniş açı kamerası bulunuyor. Gündüzleri kesinlikle başarılı ama çok çok başarılı olduğunu maalesef ki söyleyemem. Buradan ön kamera kısmına geçtiğimiz zaman yine 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Zaten başarılı bir ön kamera sensörü bulunuyor. Bunun dışında geceye geldiğimiz zaman Android modellerine göre biraz daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca ACE desteğiyle birlikte ön taraftan çektiğiniz videolardaki titreşimleri ön taraftan engelleyebiliyorsunuz. Hem ön tarafta hem de arka tarafta 4K'da 60 FPS videolar çekebilmenize olanak sağlayan iPhone 11. Tabii ki de S22'nin kamerası biraz daha iyi olabilir ama en düşük iPhone 11 modeli için, yani bu fiyatlara alınabilecek iPhone 11 için başarılı bir kamera sensörü olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında işlemci kısmına geçtiğimiz zaman Apple'ın A13 Bionic işlemcisiyle birlikte geliyor. 2.65 GHz'lik bir hıza sahipken ayrıca 7 nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Antutu V9 puanına baktığımız zaman 628 binlik bir puanla birlikte karşımıza çıkıyor. Bunun da anlamı şu: yüksek ayarlarda, yüksek grafiklerde PUBG gibi oyunları çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bunun dışında diğer bütün oyunları çok rahat bir şekilde oynayabilirken hiçbir sorun olmadan, donma ve kasma yaşamadan günlük işlevlerinizi yerine bu telefonda getirebiliyorsunuz. İleriye yönelik sorun yaşatır mı? Kesinlikle yaşatmayacaktır. Ancak 4-5 yıl sonra güncelleme almamaya başladığı zaman sorun yaşayacaksınızdır. Ve 4-5 yıl boyunca yeni çıkmış uygulamaları bu telefonda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca minimum 4 GB RAM'e sahip modeli ve 64 GB depolama alanına sahip modeli bulunuyor. En düşük modeli, yani 15.000 TL'lik modeli bu özelliklerle birlikte geliyor. Buradan dış tasarıma geçtiğimiz zaman, öncelikle dış tasarım yani güzel bence. Dikkat çekiyor fakat çene kısmı, yan çerçeveler biraz kalın olduğunu söyleyebilirim ön tarafta. Ve iPhone'un çentiğiyle birlikte geliyor. İsmini unuttum bu çentiğin ya. Bayağıdır konuşmadığım için bu çentik hakkında. Her neyse. Ayrıca arka tarafın tasarımı da bence güzel. Arka tarafımız cam, yan taraflar ise alüminyum olarak geliyor ve bu hissiyatı çok iyi bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Çok çok kaba da bir telefon değil. Elinizde çok rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Ağırlık olarak 194 gramlık ağırlık, 8.3 milimlik ise bir kalınlığı bulunuyor. Yani çok çok fazla değil, çok çok az da değil. Bence kesinlikle standart bir telefon kalınlığı ve ağırlığıyla birlikte geliyor. Kablosuz bağlantılar kısmında Wi-Fi 6 desteği bünyesinde bulunurken 5G desteği maalesef ki bünyesinde bulunmuyor. Ayrıca NFC desteğiyle birlikte temassız ödeme vesaire yapabiliyorsunuz. 5G desteğinin olmaması gerçekten çok çok büyük bir eksi. Yani bu telefon ileriye yönelik maalesef ki olmuyor.
Telefonda suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında sertifikalar bulunuyor. Yani suya ve toza rahatça sokabilirsiniz ama çok da aşırı cırkını çıkarmayın. Çünkü bir yerden su kaçar, bir şey olur. Sizin kullanıcı hatanız olur. Ve ses kısmında ise çift hoparlörü bulunuyor. Çift hoparlörü ile birlikte güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Üzerinde 3.5 mm'lik jack girişi bulunmuyor. Lightning girişi üzerinden kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Ses kısmında ise seslerin yüksekliği çok çok başarılı. Şimdi elimde Mi 11 Ultra var. Bunun sesiyle iPhone 11'in sesi maalesef ki aynı değil. Mi 11 Ultra kesinlikle öne geçiyor. Ama seslerin tizi ve bas konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim. Güvenlik kısmında ise parmak izi yok bunda. Direkt Face ID ile birlikte ekranı kaydırdığınız an ekran kilidi açılabiliyor. Güzel bir şekilde de çalıştığını söyleyebilirim ve zorlama kesinlikle yapmıyor. Genel olarak da kutusundan maalesef ki sadece Lightning kablosu çıkıyor ve belgeler çıkıyor. Bunun dışında gidip adaptörü kendiniz almanız gerekiyor. Bu da bana göre çok çok büyük bir eksi. Şimdi 15.000 TL bantlarına iPhone 11 ya da iPhone serisinden bir telefon isteyenler için iPhone 11 alınabilir. Peki iPhone 11 neden bu kadar ucuz ve neden herkes alıyor? Zaten açıkladım. Yani en düşük fiyatları alınabilecek en güzel iPhone'lardan bir tanesi. Peki alınır mı? Evet alınır ama dediğim gibi 4-5 senelik bir ömrü var ve ayrıca 5G desteği Türkiye'ye geldiği zaman bu telefonda 5G desteğini maalesef ki kullanamayacaksınız. Çünkü Yonga sisteminde 5G'nin desteği bulunmuyor. Güncelleme ile birlikte vesaire 5G desteği bu telefona maalesef ki gelmeyecektir. Yani bunları bilerek bu telefonları alın ama bana göre iPhone 11 alınır mı? Bence alınır. Çünkü 4-5 sene sonra zaten yeni bir telefona her türlü geçmiş olacaksınız. iPhone 11 dediğim gibi bu fiyatları, hatta bu fiyatların altına çok çok rahat bir şekilde alınabilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. İkinci el kısmına da bakarken dikkatli olun. Pili değiştirilmiş olabilir, arka kapağı açılmış olabilir, tamir görmüş olabilir, bir sürü şey yapılmış olabilir. Ekranı orijinal değil çakma olmuş olabilir. Bunlara dikkat edin çünkü bu kriterler telefonu gerçekten etkiliyor ve son olarak tekrardan diyorum, iPhone 11 hala bu dönemde kendi fiyatı için alınabilir. Ama derseniz ki ben Android istiyorum, gidin başka telefonlar bakın çünkü gerçekten iPhone 11 yerine Android kısmında güzel telefonlar var. Mesela hani Mi 11 Ultra tam yurt dışı aldım 12.000 TL'ye, hani 12.000 TL ve iPhone 11'i katlar biçer öldürür yani o derece bir telefon. O yüzden dolayı yine bir araştırın. Türkiye'deki telefonları, yurt dışı telefonları bir araştırın bu fiyatlara. Her neyse, bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.